Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zorla el koymak istiyorlar. Yunanistan'ın Türkiye'siz Akdeniz ve Adalar Denizi projesinin temel dayanağı kendilerinin kafalarına göre hazırladığı Sevilla haritası. Hiçbir bilimsel temele ve bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz seksen iki yıllarında gerçekleştirilen deniz hukuku konferansları kararlarına uymayan, tamamen yalan dolana, rüşvete, çıkarlar üstüne kurulu olarak hazırlatılan bu harita, İspanya'nın Sevilla kentindeki Sevilla Üniversitesi'nde görev yapan ve denizcilik coğrafyası alanında uzman Profesör Juan Luis Suarez Viviero ile Juan Carlos Rodriguez Mateos tarafından hazırlanmıştı. Harita, adaların kıta sahanlığı olduğu varsayımına dayanmaktaydı. Hedef de Yunanistan'ın arkasına A B D ve A B'yi alarak Türkiye'nin Adalar Denizi'ne ve Doğu Akdeniz'e çıkışına engel olmak. Megalo ideal doğrultusunda Batı dünyasının baskısıyla haritayı Türkiye'ye zorla kabul ettirmek ve Büyük Yunanistan Krallığı'nı kurma hedefi doğrultusunda kalıcı bir adım atmak vardı. Yunanistan böyle bir adım atar da Kıbrıslı Rumlar ve silah zoruyla gasp ettikleri sözde devletleri de atmaz mı? Onlar da adaların anakaranın doğal bir uzantısı olduğu ve haliyle kıta sahanlığına sahip olduğu iddiasıyla Sevilla haritasıyla bütünleşen bir münhasır ekonomik bölge haritası yayınladılar. Bu iddiaya dayandırılarak çizilen haritaya göre Doğu Akdeniz'de Yunan kıta sahanlığı Meis Adası'ndan Mısır'a doğru Doğu Akdeniz'in ortasına kadar inmekte ve Kıbrıs Adası'nın bütününün deniz ajanları ile birleştirilerek Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yetki alanı tamamen gasp edilmekte, Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi ile olan bağı koparılmakta. Adalar Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'de en uzun kıta sahiline sahip olan Türkiye'nin uluslararası kuruluşlardaki haklı itirazları ve ordusunu oluşturan deniz, hava ve kara kuvvetlerinin çok güçlü olması nedeniyle bölgede sıcak bir çatışma istemeyen A B D ve A B en sonunda bu haritanın yok hükmünde olduğunu açıkladı ve Yunanistan'ın Adalar Denizi'ni ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile birlikte müştereken Doğu Akdeniz'i gasp etme girişimi son buldu. Son bulmasına son buldu ama Güney Kıbrıs Rum yönetimi hala daha herhangi bir sıcak çatışmada arkasında A B D'nin ve A B'nin duracağını varsayarak horozlanmaktan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanlarını yok saymaktan, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını fütursuzca çiğnemeye devam etmekten çekinmemekte. Ki geçen pazartesi kuzey yarısı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve K K T C'nin deniz yetki alanı içine giren on ikinci parselde Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yetkilendirdiği Shell ve New Med Energy Konsorsiyumu adına faaliyet gösteren Chevron şirketi sondaj faaliyeti başlattı. Chevron şirketine ait Stena Ford isimli sondaj gemisi, on ikinci parselde doğal gaz miktarının ve kalitesinin teyidi için başlattığı sabitleme çalışmalarını tamamlayarak sondaj çalışmalarına geçecek. Sondaj gemisinin pozisyonu şimdilik on ikinci parselin güney yarısında, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ve K K T C'nin deniz yetki alanları içinde değil.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.